Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro orijinal A Y T Soru Bankası'nın soru çözümlerine ve konu anlatımlarına devam ediyorum arkadaşlar. Polinomlarla ilgili olan videolarımızı yüklemeye devam ediyoruz. Bu beşinci videomuz olacak. Bu videomuzda ise polinomlarda toplama, çıkarma, çarpma ve eşitlikle ilgili konu anlatımım olacak. Haydi başlayalım. Evet arkadaşım, şimdi polinomlarda toplama çıkarma ile başlayan bir mikro bilgi notumuz var. Hemen bu notumuzu okuyalım. Şimdi iki polinom toplanırken veya çıkartılırken aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanır ve çıkartılır. Yani sen ne yapıyorsun? Mesela bir tanesinde x küp varsa diğerinde de x küp varsa dört x küp, üç x küp mesela. Onları toplayabilirsin ya da onları çıkartabilirsin. Yani x kareden x küpü çıkartamazsın ya da x küpten x kareyi çıkaramazsın. Anlaştık? Toplama çıkarma yaparken aynı dereceli terimlerin katsayılarını toplayıp çıkaracağız. Peki çarpma yaparken ne yapıyoruz? Arkadaşlar dağılmak özelliğini kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi teker teker burada da gösterildiği gibi bunları dağıta dağıta gidiyorum. O zaman ne olacak? A X ile C X'i çarpacağım. A X ile C X'i çarparsam ne olur? A C X kare olur değil mi? X ile X'i çarpınca x kare. A X ile D'yi çarpacağım. O zaman ne oldu? A D X. Daha sonra B ile C X'i çarpacağım. Ne oldu? B C X. Daha sonra B ile D'yi çarpacağım. Buradan da B D buluyorum. Bu şekilde teker teker bunları çarparken dağıtarak gideceğiz arkadaşlar. Peki iki polinomu eşitlerken ne olacak? Bunlardan daha önce de biraz bahsetmiştik. İki polinomu eşitlerken aynı dereceli terimlerin katsayılarını birbirine eşitliyorum. Aynı dereceli terimlerin. Mesela burada ax kare olduğu için dx kare, x karenin katsayıları A D, bunları eşitliyoruz. B ile E'nin kat, B, B'nin katsayısı yani x'in katsayısı olan B ile x'in katsayısı olan E'yi ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Sabitleri birbirine eşitliyoruz. Bana soruda polinomlar eşitliyorsa ben de bunları eşitleyerek gidiyorum. Peki. Haydi geçelim şimdi diğer videomuza. Örnek bire bakalım arkadaşlar. Diyor ki Px ve Qx eşit iki polinom olmak üzere. Eğer bunlar eşit iki polinomsa o zaman demek ki bunların katsayılarını birbirine eşitlemem gerekiyor. Bak şimdi şöyle bir şey yapalım. Hemen şu kalemimi aldım. Evet. Bak Px'in x'in katsayısı sadece x var orada. X kare yok değil mi? X var. X'in katsayısı ne? M artı iki. Qx'te x'in katsayısı ne? üç. O zaman diyeceğim ki arkadaşım m artı iki eşittir üçtür. Ne yapıyorum? Aynı dereceli terimlerin katsayılarını eşitliyorum. X'lerin katsayılarını. Eşitledim. M buradan ne geldi? M buradan bir geldi. Bu cepte. Bende.
Şimdi sabite bakıyorum. Bak sabit ne var burada? N var. Buradaki sabit ne? beş var. O zaman n neye eşit olacak? beşe eşit olacak. Bu da cepte. M'i bir bulduk. N'i de beş bulduk. Ne istiyordu? Bunların toplamı şey çarpımını istiyormuş. Evet, beş ile de biri çarptık. Sorumuzun cevabını buradan beş bulduk. Eşitlerken dikkat et. Aynı dereceli terimlerin katsayılarını eşitliyoruz. Sabitler sabite, x'ler x'lere eşitledik birbirine. Evet, dikkat ediyor musun? Bak bir tane üçüncü dereceden bir px polinomu vermiş örnek ikide. Bir de ikinci dereceden bir qx polinomu vermiş ve bu iki polinom birbirine eşittir diyor. Hocam nasıl olur o üçüncü dereceden? Olur arkadaşım şöyle, aslında o üçüncü dereceden değil. O da ikinci dereceden, yani x küpün katsayısı sıfır. O zaman ben burada burayı sıfırlamam lazım. Çünkü karşı tarafta x küp yok. Hemen şöyle diyelim o zaman a eksi iki eşittir sıfır. A eşittir buradan iki. A'yı bulduk. Şimdi gel buraya, x karenin katsayısı b artı bir. X karenin katsayısı üç. O zaman diyeceğim ki arkadaşım b artı birin ne olması lazım? üç olması lazım. B de buradan ne geldi? iki. B'yi de iki bulduk. Şimdi başka x'in katsayısı c var. X'in katsayısı eksi iki var değil mi? O zaman c eşittir ne oldu? Eksi iki oldu. Şimdi a'yı, b'yi, c'yi bulduk. Çünkü x'lerin katsayısı eşit. Zaten sabitlerin ikisi de bir. Onlara bir şey yapmama gerek yok. Şimdi polinom eşit iki polinom olduğuna göre a artı b artı c'yi soruyor bana. Bulduk zaten. A kaçtı? iki. B kaç? iki. C de eksi iki. Bu arkadaşlar gitti. Geriye de iki kaldı. O zaman sorumuzun cevabı, ikinci sorunun cevabı iki oldu. Evet arkadaşım, üçüncü örnekteyiz. Px ve Qx polinomları vermiş ve bunları çarpmış, böyle bir ifade vermiş. O zaman biz bu polinomları çarpalım ve diğer o bana verilen polinoma eşitleyelim. İçinde hem çarpma hem eşitleme var. Şimdi şurada Px'i yazıyorum. X kare artı x. Bana diyor ki Px ile diyor Qx'i çarp. Qx neydi arkadaşım? Ax artı b'ydi. Ax artı b'yi çarpıyorum. Çarptığım zaman da iki x küp, ondan sonra artı beş x kare, şöyle onu da yazalım. Artı üç x elde etmem gerekiyormuş. Az önce gördük. Biz ne yapıyorduk? Çarparken bunları tek tek dağıtıyordum değil mi? X kare ile ax'i çarpacağım. X kare ile b'yi çarpacağım. X ile ax'i çarpacağım. X ile b'yi çarpacağım ve karşıdakine eşitleyeceğim. Hadi yapalım bunları, tek tek gidelim. Şimdi x kare ile ax'i çarptım. X çarpı x, x küptü. Ax küp. Bunların üzerinde durmuştuk çarpanları ayırmada. X kare ile b'yi çarpıyorum. Artı bx kare oldu burası. Daha sonra x ile ax'i çarpıyorum. Ax kare oldu değil mi? Ax kare. Daha sonra x ile bx'i, b'yi çarpıyorum. Buradan da bx elde ettim. Şimdi bu ifade kime eşit? iki x küp artı beş x kare artı üç x'e eşit. O zaman dikkat ediyor musun arkadaşım? Burada e, şu ifade, hemen altlarını çizip göstereyim sana. Ax küple e, iki x küp aynı olması gerekiyor. Sonra daha sonra ne var? Bx kare artı ax kare, x kareli terim ya. Bak onun da beş x kareye eşit olması lazım. En son ne kaldı? En son da şu. X ile x kaldı. Yani b'nin de üç olması lazım. İşte bunları teker teker birbirine eşitlersem ne bulacağım? Hemen şuradan başlayalım. Ax küp, a iki x küp. O zaman buradan ne olacak? A eşittir iki olacak değil mi arkadaşım? Karşılıklı polinom eşitliğinden. Sonra dedi ki e, diğerinde B artı A'nın x karenin katsayısı beş olması lazımdı. B artı A eşittir beş. A'yı kaç buldum? iki. O zaman B artı ikinin eşittir beş olması lazım. B de buradan ne geldi? üç. Bunu da bulduk. Ve sonra dedik ki bunların da eşit olması gerekiyor. Kimdi onlar? B. O zaman B de buradan zaten üç geldi. E sağladı. Bizden sanki C varmış gibi hadi devam ediyorum. O zaman ne oldu? A artı B'yi istiyor. Evet, A artı B'yi de buradan ne buldum? beş buldum. Zaten ispatladık orada. B'nin de üç olduğunu gördük. Evet, bu şekilde üçüncü sorumuzun cevabı da beş oldu. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi arkadaşlar burada bana bir Px polinomu vermiş, bir Qx polinomu vermiş. Px polinomuyla Qx polinomunu toplayalım diyor. Haydi toplayalım. Şimdi x küple neyi toplayacağım ki? Aşağıda bir şey var mı? Ya biz ne dedik bu işe başlarken? Videonun başında şunu söylemiştik. Polinomlarda toplama çıkarma işlemi yapabilmen için aynı dereceli terimleri toplayıp çıkartabiliyordun. İyi de burada x küp var, burada yok. O zaman ne yapacağım? Mecbur toplayacağım bunu, bir tane x küp yazacağım. Yani şöyle direkt x küp yazıyorum. Ya da ben sana şöyle anlatayım. Şimdi burada x küp var mı? Var. Sonra iki x kare var. Hepsini bir yazayım. Eksi dört x artı yedi var. E bana ne demişti? Topla bunları demişti. Toplayalım. Buradan x kare geldi. Eksi üç x geldi. Artı beş geldi. Şimdi burada x küp vardı. Var. Hala duruyor x küp. Tamam. iki x kare ile x kareyi toplarsam iki elma, bir elma daha üç elma. Yani üç x kare yapar. Ee, daha sonra eksi dört x var. Eksi üç x var. Eksi dört eksi üç ne yaptı? Eksi yedi. Eksi yedi x yaptı. Sonra sabitlere bakıyorum. Bak sabitte yedi var. beş var. Topla artı on iki olur. Aynı dereceli terimleri toplaya toplaya gittik. Tekrar edelim şöyle bir. X küp zaten topladık. Daha sonra iki x kare ile x kareyi topladım. üç x kare yaptı. Gitti. Eksi dört x ile eksi üçü topladım. Eksi yedi x yaptı. Gitti. yedi ile de beşi topladım. on iki yaptı. Gitti. Hepsini almış olduk. Ve bu şekilde biz polinomumuzu elde ettik. Eşitini soruyor bana. X küp artı üç x kare eksi yedi x artı on iki bulmuş oluyorum. Peki.
Şimdi sevgili arkadaşım, örnek beşte de bana diyor ki iki p x eksi q üç x. Yani p x'i iki ile çarp, q'nun içinde de üç x yaz diyor. Bunu bul diyor. Hadi yapmaya çalışalım. İlk önce arkadaşlar px'i iki ile çarpalım. Yani şu ifade ne oluyor? O zaman iki çarpı px. Px'i yazıyorum. Ne yazacağım? üç x kare yazacağım. Eksi dört x. Daha sonra artı yedi kapat. iki ile çarpacağız. ikiyi dağıtalım. Dağıttım. altı x kare elde ettim. ikiyi dağıtıyorum. Eksi sekiz x elde ettim. ikiyi dağıtıyorum. Artı on dört elde ettim. İşte bu zaman iki çarpı px polinomunu bulmuş olduk. Şimdi ise q'nun içinde üç x yazıyoruz. Tamam mı? X gördüğümüz yere üç x. Fonksiyon mantığıyla düşünür müsün? Q'nun içinde üç x yazıyorsun. X gördüğün yere. Yani iki çarpı x gördüğüm yere üç x yazıyorum. Daha sonra artı üç diyeceğim. iki kere üç altı. O zaman altı x artı üç elde ettim. İşte bu da Q üç x polinomu. Yani altı x artı üç. O zaman ne yapıyorum şimdi? Bundan bunu çıkartacağım. Yani o zaman diyorum ki arkadaşım altı x kare eksi sekiz x artı on dörtten çıkar. Kimi çıkart? altı x artı üçü çıkart. Bak dikkat et. Tamam mı? Çünkü çıkartırken o eksiği dağıtmam lazım benim. Şimdi e, hadi yapalım. altı x kare durur aynen. Şimdi bu hatta şöyle yazalım ya. Eksi sekiz x artı on dört. Eksiği dağıtıyorum. Eksi altı x eksi üç oldu. Hata yapmayalım, tamam. Şimdi e, altı x kare, tamam bir devam edeyim şöyle. altı x kare var zaten. Başka altı x kare göremiyorum. Sonra eksi sekiz x var. Eksi altı x var. E bunları toplarsam ne olur? Eksi on dört x olur. on dörtten de üçü çıkarttım. Ne oldu? Oradan da on bir geldi. Tekrar edelim. altı x kareyi yazdım. Bu gitti. Şöyle şunu yapalım. altı x kare yazdık gitti. Eksi sekiz ile eksi altıyı topladım. Eksi on dört x. Bu on dörtten de üç çıkarttım. Ne oldu? Artı on bir oldu. Bu şekilde altı x kare eksi on dört x artı on bir şeklinde sorumuzu çözmüş olduk. Peki geçelim diğer soruya. Evet arkadaşım, örnek altıdayız. Bir tane px polinomunu vermiş. Px polinomunun ne olduğunu söylemiyor bize. Örneğimiz güzel bir örnek. X çarpı px artı x çarpı, e, px artı bir eşittir iki x kare artı iki x artı iki olmuş. Px polinomun derecesi ile baş katsayısını toplamını bulunuz diyor. Ee, ama ben burada size bir torpil geçmek istiyorum. Burada e, daha geniş bir şey yapalım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi biz burada hani sadece böyle hızlı bir şekilde bahsedip geçmek istemiyorum. Bir şeyler anlatmak istiyorum burada. Şimdi bir tahminde bulunsana ya. Sence bak soruyorum sana. Şimdi P X birinci dereceden mi ikinci dereceden mi? Hocam ikinci dereceden. Değil. Birinci dereceden evet. Niye?
X ile Px'i çarpmış. Eğer x birinci dereceden olursa, bak x birinci dereceden, Px de birinci dereceden olursa x ile birinci dereceden bir ifadeyi çarparsan x kareli bir ifade elde edersin. Anladın değil mi? O zaman Px'in birinci dereceden olması lazım ki çarpınca ikinci dereceden elde edeyim. Hocam Px ikinci dereceden olsa x ile çarparım, o zaman üçüncü dereceden olur. Karşıda öyle bir şey yok. Tamam. O zaman Px kesinlikle birinci dereceden. Bak en genelini anlatıyorum sana, tamam mı? Belki uzun çözüm diyebilirsin. Kısa çözüm de yaparım. Px eşittir mx artı n. Hani birinci dereceden en genel halinde mx artı n, ax artı b yazabilirsin. Bak senin için dedim ya genel çözüyorum. Böyle bir soruyla karşılaştığında ne yapacağını bil. Şimdi x çarpı px gördüğüm yere mx artı n yazıyorum. Tamam. Artı px artı bir. X gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. Mx artı bir artı n. Tekrar edelim. Px neydi? Mx artı n. Mx artı n yazdım. X çarpı. Daha sonra x artı bir, p'de x yerine x artı bir yazdım. Bunu elde ettim. Yani bunların toplamını bir bulalım. Şimdi bu x'ini çarpıyorum. Mx kare. Bu x'ini çarptım. Artı nx geldi buradan. Artı mx var. Artı m var. Artı n var. O zaman arkadaşım şöyle oldu. Mx kare. Tamam. Artı x parantezinde m artı n oldu burası. M artı n. Artı tekrardan m artı n geldi. Şimdi bunun da eşit olduğu ifade var. Neye eşitmiş? iki x kare artı iki x artı ikiye eşitmiş arkadaşım. Dikkat ediyor musun bak? iki x kare olduğu için m buradan kesinlikle iki olacak mı? Evet. M iki ise sonuçta m artı n'in de iki olması lazım. Bunun da iki olması için n de buradan ne olması lazım? sıfır olması lazım. Hmm. Biz şimdi polinoma ne demiştik arkadaşım? Polinoma dedik ki px eşittir mx artı n. O zaman diyorum ki px eşittir mx artı n. Yani iki x artı sıfır. O zaman px eşittir ne oldu buradan? iki x oldu. Şimdi bana ne soruyor? Px polinomun derecesi. Hmm, birinci dereceden. Çünkü x. E, baş katsayısı iki. Bitti. Baş katsayısı iki. Birinci dereceden. Bunların toplamını bulun. E, topladım üç. Direkt böyle bu, bu şekilde en genel haliyle çözüm yapabilirim senin için. Peki hocam nasıl kısa çözecektik? Çözeriz. Onu da çözelim. Bak şimdi onu da halledelim. Bir kalem seçeyim kendime. Neyse şunu alayım. Şimdi şurada bir parantez açalım. Şimdi diyeceğim ki bak. Bu x ile çarpılmış mı? Evet çarp. Burada da x var mı? Var. Dedik ki birinci dereceden değil mi? Evet. Ya bu eğer x ile başlasaydı px, x ile başlasaydı x ile x'i çarpınca x kare olurdu.
Artı buradan da x gelirdi. Olmaz. O zaman x kare değil, bana iki x kare lazım. Arkadaşım o zaman px kesinlikle iki ile başlayacak. iki ile. iki ile başlayacak ve x'li terim olacak. Eğer ben px'e mesela iki x dersem, px'e iki x dersem x ile çarpınca ne olur? iki x kare olur. He, o zaman px dediğimiz polinom, bak n'yi daha bulmadık. Hani biraz önce mx artı n demiştik ya. Boş ver n'yi. iki x artı bir şey. Tamam mı? Şimdi o bir şeyi bulmak için zaten bunları yapmak lazım. Ama soru bize o bir şeyi sormuyor. Bize ne diyor? Px polinomun derecesi. Birinci dereceden. Baş katsayısı iki bitti. Hani soruyu böyle de çözebiliriz. Birinci dereceden ve iki topla üç. üç gelir diyebiliriz. Tamam. Ama ben böyle bir soruyla karşılaştığımda en genel haliyle ne yapman gerektiğiyle ilgili sana e, bir çözüm yapmış oldum. Peki sevgili arkadaşım, e, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Bol bol ders çalış. Hadi bakalım.